Prison
Gel lan Peri, sana ağlama. Boş boş yapma gel.
Amına kodumun botu. Gel amına koyacağım seni.
Gel lan gel lan.
Atla. Bunların amına koyacağım nerd. Tutmayın beni. Tutma benim gibi.
Attack the mark. The mark.
Senden hızlısı mezarda.
Yukarıda dörtlü var bu arada ha. Beyler karşıyı da alsanız. Onlar geliyor. Ay. Eve sıkıştılar.
Gel.
Acele etme, acele etme, acele etme. Atladı.
Atladı atladı.
Aşağı atladı.
Bu mu ya?
Bu muydu lan bunlar?
Bu mu amına koyayım ya? Hiç silahım yok ya. Ne yeleğim var ne silahım var.
Ya
Hangarların hepsine baktınız mı?
bilmiyorum ben bir tek.
Adamlar shelter.
Okey.
Shelter dolu. Türkler burada.
Turkish.
Geliyorsunuz mu?
Geliyorum geliyorum.
Çatışıyorlar.
dört yüz metre var. Nasıl geleceğiz?
Çok ileridesin abi.
Neyse ben hallederim ya. Sıkıntı yok. One man squad atarım.
Evet.
Var mı da? Bize de bir şey düşer mi ya?
Maalesef Nörtçüm.
Teşekkür ederim. Bu da lazım olur ya. Nurullah.
Enemy. Okay. Okay. Attack the mark. Attack the mark.
Devam devam ki.
Okul dolu.
Attack the mark. Attack the mark.
Okul. Adam.
Mesela.
Tarafta ya.
Bu ben anlamadım ya. Hayır sıkıyor da.
Giderim ben Nörçüm, sen rahat ol.
Tamam işte ya.
Benzin durumu nasıl bu?
Patlak oldu patlak.
Gel burada uzun. Sıkma sıkma. Heh.
Çok güzel çaldım biliyor musun orada?
Tabii. Görmeden sıktım lan.
Vallahi çok vurdum da. Hadi. O zaman Georgopol'da <clears throat> vardır birileri ya.
Çiço.
Aynen aynen, Rozhok tarafına gelen vardır.
Ne oldu? Ne oldu Çiço?
Beyler. Aa, orada burada.
Al onu.
Marked a location. Marked a location.
Bunun diğerinden bir farkı yok. Georgopol'un orada bir şey var ya. İki tane drop var sanki yani. Drop mu? Bunlar buradan yürümüş beyler.
Aynen aynen. Baktan gözüküyor.
Yürümüş yürümüş.
Bas sen ya, school tarafına gelecekler Tokyo'ya falan. Falan.
Sağ tarafta var adam.
Ayağım ağrıdı ya. Ayağım.
Hasta.
Aferin.
Arka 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 ya. Of.
Oyna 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 oyna.
Ya alan yok ya.
Gel.
Yani.
Ben size dedim ya bir rankçı arkadaş vardır diye de. Bunları ilk siz görüp de mi sıktınız oğlum?
Aynen.
Vallahi ben görmedim ilkten ya.
Okay.
Ben gördüm gördüm.
Çift, çift tot olmamasının
Tot olmamasının şeyi
Ben de
şeyi işte bunları.
işte bunları.
Birini baydım da mermi bitti.
ben de gö- görmedim ya.
altı x'i kim aldı lan?
Rozhok'ta mı adam var?
Tokyo'ya doğru gitsene.
Form up on me. Form up on me.
Çağırıcı alalım. Yanından geçeceğim.
Hep mi ranchçı var ya oyunda?
Bir yerde çatışıyorlar da.
Araç.
Headshot yemişti biri.
Bas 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 bas. Çok vurdum, çok vurdum ben de.
Gittiler onlar arası.
Burada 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 burada.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Güzel. Arabaları var değil mi onların?
Mermi almam lazım, mermim yok.
İnşallah sağlamdır ya.
altı x bıraktım buraya, isteyen alsın. Onların araç ne durumda?
Bak ya.
Bizim lastik patlak.
Uzatılmış hızlı çekim mi yok bunlarda ya?
Oo, onların çok kötü ya.
Bak şu Araplar var ya, yasnayadan çıkacak geliyor ya.
Bak şu Araplar var ya yasnayadan çıkacak gibime geliyor.
Sabahtır çatışıyorlar.
Git de kask alayım drop'tan ya. Kaskım yok.
Nasıl hareket?
Okay. Okay.
Süper.
Herkes yapamaz onu ya.
Marked a location. Marked a location.
Araç mı var lan solda?
Kaskı kim aldı lan?
Ben aldım ya.
Anladım ya.
Araç var, gel.
Ha, geliyor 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 geliyor.
Araç geliyor.
Tamam, bitti bitti.
Tek miymiş lan o?
Hmm, benzin basıyor. Yok.
Girilmiş.
Farmı hiç gezmedik abi.
Enemy! Enemy!
Adam var.
Adam var, adam var. Şey arkası.
Canı bir onu.
İçeride, içeride, içeride. Güzel.
Ben basıyorum.
Krolda.
Drop atmış bir tane daha önümüze.
Şu evlere bir dolaşalım.
Soldaki evler olabilir mi acaba? Acaba?
Şurada olabilir.
Marked a location.
Marked a location.
Defend the mark.
Defend the mark.
Someone has been here.
Someone has been here.
Zannetmiyorum oğlum burada olacağını ya. Oy hiç ses de vermedi ha.
Yani çok az.
Oyna. Bomba attım oraya. Sola pustu. Hayır.
Merdivende bomba var.
Adam yanıma geldi lan. <laughs> Hani.
Hı.
Şu... Vallahi bak.
Bir kişi kaldı lan orada.
Yatalak o da ya.
Bırakın ben vurayım onu, gördüm.
Vur, vur kanka. Elinize sağlık.
Ne?
Kaç leş aldık?
Ah, baba yorgun.